Dil bilgisi kampına devam ediyorum. 6. videodayım. Hafıza teknikleriyle yazım kurallarında 3. videosundayım. Bu videomuzda bitişik yazılan birleşik kelimeleri görelim. Buradaki bazı kurallarımız var ve çok basittir. Burayı çok rahat yaparsınız. Hemen başlayalım. Eğer bir ses olayı varsa, ses olayı, o halde o birleşik kelimeleri bitişik yazalım lütfen. Sütlaç niçin kaynana? Sütlü aş sütlaç olmuş bitişik. Ne için? Niçin olmuş bitişik yazın. Kayın ana kaynana olmuş. Burada bir ses olayı olmuş ve bunları bitişik yazın. Geldik birbirine. Hocam bu neden bitişik? Bakın bu bir güzel bir kelimedir. Normalde biri biridir. Biri biri. Ancak şuradaki olay, ses olayı ünlü düşmüş ve birbirine dönüşmüş. Dolayısıyla bu da bitişik yazılıyor. Geldik yardımcı eylemlere. Aynı mantık burada da devam ediyor ama burada güzel bir istisnamız var. Yardımcı eylemlerle siz bir birleşik sözcük yaptığınızda ses olayı olursa bitişik yazıyorsunuz zaten. Hem emir etmek, emretmek ya da kayıp olmak, kaybolmak, affetmek, affetmek olmuş, bir tane ünsüz türemiş. Bunları bitişik yazıyoruz. Bakın yardım etmekte herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazıyorum. Gayet de doğal ve normaldir. Peki hocam bu üçü neden bitişik? Yazım yanlışı mı? Hayır. Bunların üçü de doğru. Niye? Bunlar Arapça zaten bu şekil yazılıyor. Dilimize de kalıplaşmış, kalıplaşarak geçmiş. Lütfen unutmayın bu üç kelimeyi not alın. Bu üçü bu şekilde yazılır. Herhangi bir ses olayı bulamazsınız ama yazılışları doğrudur. Cem etmek yani toplamak anlamında, hamd etmek ve derc etmek, bir araya getirmek anlamında bu üçü de bu şekilde yazılır. Aman dikkat edin. Geldik diğer kelimeleri nasıl yapacağız? Size burada bir hikaye verdim. Hocam nasıl yapalım bunu diye. Şimdi bir önceki videomuzda ayrı yazılanları gördük. Anlam kaybına uğramayanları biz ayrı yazdık. Mesela hatırlarsanız çalı kuşu vardı. Bu gerçekten bir kuş ismiydi ve kuş kuşluğundan halen vazgeçmemişti. Kuş kuş olmaya devam etmişti. Dolayısıyla anlam kaybı yoktu. O zaman ayrı yazıyoruz. Anlam kaybına uğrayanları bitişik yazıyoruz. Şimdi burada göreceksiniz. Ben size burada bir hikaye verdim. Bu hikayeyi not alın. İsterseniz Telegram grubuna da gelin. Oradan ben size bunun PDF'ini ulaştırayım. Burada bir sürü not çıkarıyoruz. Hemen hikayemi okuyorum. Meryem ana eldiveni toplamak için ormana doğru ilerledim. Ormanda bir sürü karadul örümceklerinden vardı. Isırdıklarında it dirseği hastalığı oluyormuş. Dikkat edin dediler. Çok dikkat etmeme rağmen beni ısırdı. Hin oldu hin dedim. Ve yanımda karga burnu vardı. Bu aletle karadulu tuttum ve çıkardım. Isırdığı yerde balık sırtı bir desen oluşturmuştu. Şaşırdım. Rengi vapur dumanı rengindeydi.
Gökyüzüne baktım. Yedi kardeş yıldız kümesi görünüyordu. Vaktin çok geç olduğunu anladım. Sonra eve geldim. Ali Nazik yiyerek televizyondaki Beştaş oyununun yeni bölümünü izledim. Bakın böyle bir hikaye oluşturdum. Bu hikayede bir sürü bilgi saklı. Peki nedir? Dikkat ederseniz ilk kelime Meryem Ana eldiveni. Dikkat ederseniz çok tuhaf, uzun ve bitişik yazılmış. Unutmayın ki eğer anlam değişimine uğramışsa, dikkat ederseniz ne eldiven eldivendir, ne Meryem Meryem'dir, ne de ana. Artık bambaşka bir anlama geçmiş bunlar. Dolayısıyla böyle olduğu zaman bitişik yazıyoruz. Zaten şurada da onların örneğini verdim. Burada karadulu görüyorsunuz, yani hayvan adları. Hemen gelelim buraya. Hayvan isimleri anlam değişimine uğramışsa bitişik, uğramamışsa ayrı. Çalı kuşu uğramamıştı, ayrı yazdık. Ama karadul uğradı çünkü kara ve dulluğundan, özellikle dulluğundan bir şey kalmadı. Anlam değişikliği var burada. O yüzden bitişik. İt dirseği. Ne bu ittir ne de dirsek dirsektir. Dolayısıyla bu bir hastalık ismidir. Bitişik. Hin oğlu hin. Oğlu ve kızı sözleriyle olan birleşik kelimelerde biz bitişik yazıyoruz. Alet ve eşya adlarını bitişik yazıyoruz. Biçim, tarz, tür ve motif varsa bunları bitişik yazıyoruz. Renk adları bu şekilde ise niye hocam? Mesela ben size şunu söyleyebilirim. Çivit mavisi. Bunu ayrı yazdım. Neden? Çünkü halen mavi maviliğini koruduğu için. İkinci kelimemde anlam değişimi olmadığı için ayrı yazdım. Ancak burada ne vapur vapurdur ne duman dumandır. Artık değişti. Yani benzettiler evet ama anlam değişimine uğradı. Dolayısıyla ne yapıyorum? Bitişik yazıyorum. Gök cisimlerini bitişik yazıyoruz bu şekilde. Yedi kardeş demiş. Çünkü artık belki yediliğinden dolayı bir şey olsa bile artık kardeşliği olmaz. Kardeş başka bir kelime. Burada anlam değişimine uğramış. Bitişik yazıyorum. Ali Nazik diyorum. Yiyecek isimleri bitişik ve oyun adları bitişik yazıyorum. Şimdi kurallı birleşik fiilleri nasıl yazarsınız? Kurallı birleşik fiillerde zorlanmazsınız. Yani bizim bu bildiğimiz e yazmak, e durmak, e bilmek vesaire bunlardan bahsediyorum. Kurallı birleşik fiilleri bitişik yazıp geçin. Sıkıntı yaşamazsınız. Hepsi de bitişiktir. Herhangi bir sorun yoktur. Şuraya bakın. Bir veya iki ögesi emir kipiyle olanları nasıl yazacaksınız? Bir veya iki öge hiç fark etmez. Bakın kap, kaç. Her ikisi de emir kipli. Bir tane olsa da yeterdi. O yüzden bitişik yazıyorum. Çal çene. Çalmak emir kipi bitişik yazıyorum. Çek yat. Çek ve yat. İkisi de emir kipi bitişik yazıyorum. Unutma beni ve unutma beni. İki tane. Bir tanesi ayrı, bir tanesi bitişik. Bakın normalde ikisi de doğru. Ama hangi şartlarda? Eğer unutma beni burada bir bitki adıysa, farklı bir şey çünkü, bunu bitişik yazıyorum. Ama unutma beni derken gerçekten unutmak fiili ise ve gerçekten bu zamirimizse, yani normal bir cümle içinde kuruyorum. Lütfen uzaklara gittiğinde unutma beni diyorum. O halde bunu ayrı yazarsınız zaten. Ancak farklı bir anlam değişine uğramışsa ne unutmak unutmaktır ne de ben bendir artık. Çünkü bambaşka bir değişim olmuş. Onu bitişik yazarsınız. Ama halen kendi anlamındaysa ayrı yazarsınız. Bunun mantığı budur.
Şimdi bir önceki videoda sıfat fiillerimizi görmüştük. Mesela ne görmüştük? Yine en, an, r eki, mezmaz bu sıfat fiillerle oluşan sıfat tamlamalarını ayrı yazmıştık. Burada da bitişik yazılır diyoruz ama bir şartla. Orada bu ekler başa gelmişti. Burada ise başa gelmemiş. Sona gelmiş. Yel kesen. Bakın burada. Yani şu sıfat fiil ekleriniz bir tamlama oluştururken ikinciye geldiği zaman bitişik yazıyorsunuz. Barış sever buraya gelmiş. Karınca ezmez buraya gelmiş. Hepsi bitişik. Kül yutmaz bitişik. Dalga kıran. Bakın sıfat fiil burada. Çalar saatte nerede? Şurada. O halde çalar saatin yazımı doğru değil. Doğru yazım şöyle olacaktı çünkü kuralım sabittir. İkinciye gelseydi bitişik yazıyordum. Birinciye geldi ayrı yazıyorum. Çıkmaz sokak yine başa geldi. Böyle yazmam doğru değil. Doğrusu çıkmaz sokak diye ayrı yazmak zorundayım. Diğer videoda size bir istisna vermiştim. Burada da hatırlatayım. Lütfen lütfen unutmayın. Her ne kadar bu kuralları versek de istisnalarımız bitmez. Akarsu kesinlikle bitişik yazılır. Normalde şuradakilerle aynı mantıkta ama onu kalıplaşmış bir şekilde bitişik yazıyorsunuz. Bunu lütfen not alın. Diğer videoda da söylemiştim. Geldik diğer bir maddeme. Burada da ikinci kelimem eğer d, di kalıplaşmış bir geçmiş zaman bununla bitiyorsa bitişik yazıyorsunuz. Hünkar beğendi. Zaten yemek ismi bitişik yazmam lazım. Miras yedi. Bakın d, di ikinci kelimede kalıplaştı bitişik. Serden geçti, gece kondu, dal bastı, şıp sevdi. Hepsi bitişik. Burada hiç sorun yaşamazsınız. Herhangi bir istisna da karşınıza gelmez. Her iki kelimesi d, di olabilir, yoksa r, r olabilir veya biri d, di, biri r, r belki olabilir. Böyle olduğu zaman da yine bitişik yazıyorsunuz. Bakın ne yapmış burada? Biçer, bağlar. R harfi bağlamaktan bağlar. Konar, göçer. İkisi R, R olmuş. Dedikodu, d, di hem ikisinde var. Uyur gezer, R, R her ikisinde var. Ya da oldu, bitti. Bu şekilde olanlarda bitişik yazıyorsunuz. Geldik alt, üst ve üzeriye. Şimdi yeraltı bir de yeraltı iki tane. Biri mafya, biraz daha o anlamda olan yeraltı. Bir de gerçekten yerin altı. Bakın somut olarak yeraltı eğer yerin altını belirtiyorsa, burada gerçekten somut olarak bir yerin altıysa gerçekten bunu ayrı yazıyorsunuz. Ancak somut olarak alt, üst ve üzeri sözcükleri somut olarak bir yer belirtmiyorsa bitişik yazıyorsunuz. Mesela ben burada denizaltı demişim. Boşluk bırakmışım. Yani ayrı yazdım. Demek ki bu somut olarak denizin altıdır.
Ayrı. Ancak burada dikkat ederseniz denizaltı bir araç oldu. Çünkü somut olarak denizaltı değil, o zaman bu şekilde yazıyorum. Bakın akşam üzeri mi, yani bitişik mi yazalım, ayrı mı yazalım? Şimdi gerçekten akşamın üstüne çıkması mümkün değil. Yani somutluk söz konusu değil. O yüzden kesinlikle bitişik yazmak zorundayız. Yani ayrı yazarsanız yazım yanlıştır. Bunu siliyorum. Ara yönleri nasıl yaparsınız? Şimdi ara yönleri bitişik olduğunu biliyorsunuz. Ben size burada 3 tane cümle verdim. Şu mu doğru? İkincisi mi doğru? Üçüncüsü mü doğru? 1-2 saniye bekliyorum. Sonra cevaplıyorum. Bakın arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle birincisi doğru. Hocam niye ikincisi olmaz? Şu an ben bir cümle içerisinde herhangi bir özel isme bağlı olarak kullanmadım. Dolayısıyla K harfini büyük yazmamın hiçbir manası yok. Bu gitti. Hocam ikincisi mümkün değil. Çünkü ara yönleri biz bitişik yazıyoruz ve herhangi bir özel isme bağlı değilse herhangi bir cümle içine geçti çünkü. O halde küçük harfle yazıyorum. Yani ikincisi ayrı yazmam mümkün değil. Bu da yanlış. Doğrusu kuzeydoğu şeklinde ve cümlemin içinde herhangi bir yerde geçti. Özel isme bağlı değil. O zaman K harfi de küçüktür. Arapça Farsça tamlamalar. Bakın eskiden şunu yapardık. Mecazi mürsel derdik. Doğrusu buydu. Ama artık bu bitti. Bu kullanım bitti. Zaten çoktan bitmişti. Mecazi mürsel şeklinde yukarıdakini yazıyorsunuz ve bitişik yazıyorsunuz. Arapça Farsça tamlamalar da böyle gelir. Mesela Servet-i Fünun eskiden ikincisini yazardık. Artık bu bitti. Artık bu şekilde bitiştirerek yazıyorsunuz. Ayırmıyorsunuz. Kesme işareti vesaire hiçbir şey kullanmıyorsunuz. Geldik şimdi mantığını öğrendiniz. Anlam değişikliğe uğrayan her şeyi bitiştirdiniz çünkü. Burada ise çok önemli bir notumuz var. Normalde ögeleri anlamını koruyormuş. Bakın bu başlığımda. Ama kalıplaşmış bir şekilde bitişik yazıyoruz. Normalde ögeler halen anlamını koruyormuş. Ama kalıplaştığı için bitişik yazıyoruz. Size hafıza tekniki bir hikaye bıraktım buraya. Romanda baş kahramanın bir çetenin elebaşıydı. Beyefendi duruşuyla herkesi kandırdı. Bir takım kötü işler yapmak için birkaç üye toplamıştı. Bir süre sonra polisler onları yakaladı ve yer olmadığı için önce polis evine yerleştirdi, daha sonra hapishaneye aldılar. Orada amcazadeleri yardımcı oldu, çabucak alıştılar. Bir süre sonra ıslah oldular ve depremzedelere yardım etmeye başladılar. Bu hikayeyi ezberlerken ne yapıyorsunuz aslında? Anlamını koruduğu halde bitişik yazılan bazı kelimeler var. Aslında hepsini ezberlemiş oluyorsunuz. Bunlar hafıza teknikleridir. Neymiş bizimkiler? Eğer, hemen burada gösteriyorum. Baş sözcüğü kelimenin başına geliyorsa bitişik yazıyorsunuz. Mesela size güzel bir istisna vereyim. Önceki videoda vermiştim. Serçe parmağı organ ismidir. Ayrı yazıyorum çünkü ikincisi halen anlamını koruyor. Ancak bu baş sözcüğü kalıplaşmış bir şekilde bitiştirdiği için onu baş parmak dediğim zaman Gerçekten baş parmağımı kastediyorum ama bitişik yazmak zorundayım. Çünkü kalıplaşmış. Bu baş kelimesi kalıplaştığı için bitişik. Baş parmak, başrol, baş kahraman, başyapıt hepsi bitişik. Başı kelimesi ikinci kelime olarak kullandığı zaman bitiştirir. Orada elebaşı vardı. Bitişik. A, baba, bey, efendi, hanım gibi kelimelerimiz var. Bunlar ikinci kelime olarak geldiği zaman bitiştirir. Burada beyefendi demişiz. Bakın efendi bitişik. Aynısını hanımda da yapabilirsiniz veya ağada da yapabilirsiniz. Biraz, bir takım, birçok gibi belirsizlik ifadelerimiz var. Bunların hepsi bitişik yazılır. Ev kelimesini biliyorsunuz. Polis evi demiştik. Polis evi bitişik veya öğretmen evi bitişik. Doğum evi hepsi bitişik olur. Hane, name, zade ile kurulanlar. Yukarıda zaten hapishane demişti. Hapishane veya çayhane de olabilirdi. Çayhane, yazıhane de olabilirdi. Artık name ile ilgili ne geliyorsa o da olabilirdi veya zade, amcazade hepsi bitişik yazılır. Bir de zede var. Zede ile oluşanlar da bitişik yazılır. Dolayısıyla yukarıdaki hikayem bunlarla ilgili, bitiştiriyoruz. Son olarak da aşağıda size bir soru sorayım ve bitireyim. Şimdi özellikle hane kelimesine dikkat çekmek istedim. Dikkat ederseniz pastane derken hanenin H'si düştü. Normalde pastahane ya da pastane hangisi doğru diye soracak olursam yukarıdaki doğru. Niye? Böyle durumlarda zaten pastadır. Pastahane demek biraz tuhaf geliyor, olmuyor. Dolayısıyla H harfini düşürüyoruz. Doğrusu pastane. O halde aynısını ne yapmışız? Bakın hastane mi hastahane mi? Burası yanlış. Doğrusu bu. Postaneye bakın, yine posta. Sonu ünlü bitti. Hane yerine ane olarak geldi. Postane. Postahane olarak değil. O halde dershaneye ne demeniz lazım? Dershane mi demem lazım? Ünsüzle bitmiş, yoksa dershane mi demem lazım? Hangisi doğrudur diye size soracak olursa diğerleri tutarken, yani burada sonu ünsüzle bitmesi, sonra hastahane, hane ile gelmesi çok normal. Ancak burada kesinlikle dershane doğrudur. Dershane kullanımı yanlıştır. Her ne kadar pastane, hastane ve postanede bu şekilde kullanılsa da dershanede bunu yapmayın. Dershanede lütfen H harfini getirin. Doğrusu bu şekildedir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.